Geliyor.
Nereden ses geliyor? Nasıl bilmiyorsun? Bana hiç ses gelmedi.
Çarçurt diyor.
Bana hiç ses gelmedi. Ha nerede? Nerede? Mutfakta mı? Yo, hani nerede? Mutfakta kimse yok. Yok, mutfakta kimse yok.
Ya görünmez mi oğlum?
Görünmez adam mı? Yok, ben hiçbir ses duymadım. Hadi gel gel sana. Sana öyle geldi sana. Yo, o burada da yok. Burada da kimse yok. Hani? Yok, bana gelmedi, hiçbir ses gelmedi. Hayır yok, orada da hiçbir kimse yok. Yok yok yok, hadi gelin. Gelin gelin. Sen açtın ya ışığı. Kimse yok ya, korkutmayın birbirinizi. Hadi gelin. Ne buldun? Ne var? O ne? Aa bu neymiş? Dur bakalım. Hii, <gasps> yeme yeme yeme. Aa o kız gelmişti ya bize. Squid Game'deki kız gelmişti ya. Kokomaki, Kokomaki diyen kız. O bence bu var ya sihirli falandır ya. Sizi başka bir şeye dönüştürür. Hayır yeme bence. Yiyecek misin? O zaman şöyle yapalım. Tamam mı? Sadece sen ye bakalım. Deneyelim. Eğer sana bir şey olmazsa kardeşlerin de öyle yesin, tamam mı? Sonra bakalım seni nasıl dönüştüreceğiz eğer bir şey olursa. Aa ben korktum ya. Cesur acaba yemesen mi? O sihirli olabilir bak. Bir şey koymuş olabilir içine. Çünkü o iyi biri değil ki. İyi bir karakter değil o bir kere. Tamam mı? Ondan bize hayır gelmez diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ay yeme ya, yeme yeme yeme. Ben korkuyorum. Yeme. Ya yeme ya, ben sana marketten alırım. Onun getirdiğini yemeyelim. Olur mu? O zaman çok az ye bak. Bir şey olursa ne yaparız? <gasps> Aa, hemen ambulansın numarası kaçtı biliyor musunuz ya? Kaçtı ambulansın numarası?
5.
5 miydi? Değildi ya. Şöyle bir 153 müydü? 182 miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Unuttum bak şimdi. 110, 112 miydi? 112 olabilir. Anneciğim tamam, tattın değil mi? Bakalım sana bir şey oldu mu? Bir şey, iyi misin? Kendini iyi hissediyor musun? Tamam o zaman çocuklar hadi siz de yiyebilirsiniz o zaman. Tamam bir şey olmadı. Tamam.
Hayır sana gelmiyor. Hayır sana vermiyorum. Sana vermiyorum. Size veriyorum. Hayır. Git git buradan pis Kokomaki. Kokomaki hayır hayır sana.
Bekliyor ya, inanmıyorum. Git buradan. Squid Game kızı, git artık ya. Aa, sana vermeyeceğiz. Aa, şuna bak, hala takip ediyor.
Ya sen? Aa, tren. Trenin. Evet, çuf çuf tren. Ama ona jeton almadık ki biz. Buna jeton almadık. Gidip alıp gelelim mi? Ha? Gidip alıp gelelim jetonu. Olur mu? Jetonum yok ki, gidip jeton alıp gelelim. Olur mu? Ha? Hadi gidelim mi? Jeton alıp gelelim anneciğim. Gel anne. Evet. Evet bebeğim.
Hadi in. Bak burada bir sürü daha farklı oyuncaklar var. Onları seç bakalım hangilerini istiyorsun, beğeniyorsun. Değil mi annem? Neler var burada? Aa, salıncak varmış, küçücük salıncak. Hadi bin bakalım. Evet, burada da ne oynuyor arkadaşlar? Bilardo oynuyorlar. Evet. Heh. O senin için değil ki. O büyük çocuklar için anneciğim. Gel, orada başka daha oyunlar da var. Gel. Başka oyunlar da var orada. Hadi gel bakalım. Bakalım bakalım. Ne varmış bakalım. Aa, ama ona jeton almadık. Jeton almadık anneciğim ona. Ha, oturman gerekiyor. Öyle değil. Öyle değil. Tehlikeli, düşersin. Ha, öyle oturuyorsun, tamam mı? Ha, bağlayayım mı? Ama jeton almadık ki. Daha biz jeton almadık. Gidip jeton... Anneciğim jeton alalım. <laughs> Düşeceğim. Düşeceğim bak, gel. Hadi gidip jeton alalım o ablalardan. Hadi aşkım. Hadi gidelim. Elini ver. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aa, o neymiş? Böyle yumruk vuran bir makineymiş. Böyle yumruk vuruyormuşsun. Evet.
Eyvah! Nereye çıktın Asel sen? Nasıl kurtaracağım ben seni onu? Ta nereye çıkmış? İnanmıyorum dolabın başına ya. Seni ben nasıl kurtaracağım oradan Asel? Aa, kimi çağırsak acaba seni kurtarmaya ya? Kimi çağıralım Asel? Bir daha çıkma oraya, ne kadar da yükseğe çıkmışsın sen öyle. Kimi çağıralım? Aa, dur bakalım. Dur bakalım, aklıma bir fikir geldi. Spiderman'i mi çağıralım? Aa, hadi bir saniye dur bakalım, onu ben neyle telefonla çağırayım o zaman Spiderman'i. Değil mi Asel? Hemen çağırıyorum arkadaşlar. Spiderman'i hemen çağıralım. Şurada Spiderman'in, evet. Şurada girelim bakalım. Onun evine girelim bakalım. Tamam mı? Aa, bu da olmadı. Dur, yapamadım. Ah, ne çıktı buradan da Roblox çıktı arkadaşlar. Bekle bekle sen, tamam mı? Hemen arıyorum onu. Dur bakalım. Aa, bir saniye. Alo. Alo, Spiderman mi? Çabuk gel, tamam mı? Asel ta dolabın başına çıkmış. Orada kalmış ya. Çabuk yetiş yetiş. Çabuk yetiş. Aa, hemen uçtu geldi. Spiderman bak nerede kalmış Asel ya. Çok yaramaz bizim Asel. Onu kurtarabilir misin? Hadi kurtar bakalım, nasıl kurtaracaksın onu? Aa, düşecek ya şimdi. Spiderman, hani sen uçuyordun ya. Aa, uçamıyor musun acaba? Aa, senin eldivenlerin var ya Spiderman, onunla böyle ipi at. Onunla böyle ipi at. Öyle kurtaralım bak. Şöyle bir eldivenin var ya. Şuradan böyle basıp ipi atıyorsun ya, oradan kurtarıyoruz. Öyle yapsana.
Bu taraf pili bitmiş.
Nasıl pili mi bitti bunun? Spiderman'in pili mi bitiyor böyle yahu? Aa, sen neden şarja takmıyorsun, pilini doldurmuyorsun Spiderman kardeş? Aa, nasıl yapacağız şimdi? Çocuğu nasıl alacaksın? O zaman süper güçlerinle al hadi bakalım. Ne yapacaksın? Uçuyor musun onun yanına? Uç bakalım. Aa, kaldı orada çocuk ya. Aa, tamam böyle, aferin. Kurtardın mı şimdi? Hadi bakalım kurtaralım bebeği, kurtaralım. Hadi gel. Aferin. Aferin Spiderman. Teşekkür ederiz. Asel bir daha oralara çıkma, tamam mı, yüksek yerlere? Yaramazlık yapma bir daha. Çok korktuk ya. Spiderman teşekkür ederiz sana. Hadi bay bay. Gidecek misin şimdi? Aa, senin bize hediyen mi var? Bak ne getirmiş bize Asel. Balonlar getirmiş. Spiderman balonlarını getirmiş. Teşekkür ederiz Spiderman kardeş. Teşekkür ederiz. Asel 3 tane balon mu getirdi sana? Bir daha öyle yaramazlık yok. Tamam mı? Bir daha yaramazlık yapmıyorsun. Asel. Asel ne sürüyorsun? Uuu, Asel araba sürüyor arkadaşlar. <laughs> Evet, Asel araba sürüyor. Hadi bakalım. Wow. Aa, bak ne diyor araba. Bak araba ne diyor bir şey. <laughs> <laughs> Ayağını da koy öyle. Aferin sana. Aferin sana. Saray. Evet. Bitti. Bu kadarmış. Bir daha mı? Yeter bence. Bence yeter. Gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim, bu kadar yeter. Aa, şimdi ona mı bineceksin Asel? Aa, bu çalışmıyor galiba annem. Ha, bu çalışmıyor galiba. Çalışıyor mu? Bak sana Ozmo yumurtalar getirdim. Beğendin mi? Ay.
Hayır,
Küçücüğünü mü istiyorsun? Sihir yapayım mı? Hemen küçültelim onu. Tut elinde. Hokus pokus. Hokus hokus pokus. Nasıl oldu Asel? İstediğin gibi oldu mu? Küçüldü mü yumurtaları? Gördün mü nasıl sihir yaptım?